Video bitti. Güzel bir video oldu. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Yine ben böyle bir yere geldim. Rüzgar güzel. Hava sıcak ama güzel de rüzgar esiyor. Arkadaşlar şurada bir sinyal aldım. Ama bu sıra şu rahatsızlıktan, havaların sıcaklığından, bir de mesela şöyle sık ormanlık alanlara girmiyoruz arkadaşlar. Yani hiç kimse girmesin bu sıra. Şu havalar serinleşeye kadar tek tekçi arkadaşlar sesleniyorum. Ormanlık böyle sık alanlara girmesinler. Bulunduğum yer zaten orman vasfı değil. Bunun aşağıları hep tarla, açık alan. Buralar sık değil, normal. Yüksekçe bir tepenin üzerindeyim ben. Yığma falan değil. Yani bayağı bir büyük bir tepe. Yamacındayım. Neredeydi o? 38, 39. Bu hafta çarşamba mı yapsam, perşembe mi yapsam bir canlı yayın yapacağım. Arkadaşlar bir duyurum olacak. İşler istenildiği gibi gitmiyor. Bazı şeyler benim elimde değil. Size de söyledim yani yeni cihaz gelecek, ona devam edeceğiz diye. Galiba o da olmayacak. Benim elimde değil. Neyse şimdi videoda bunları anlat da moralinizi bozmayın. Bu hafta çarşamba günü akşam 8-8.30 gibi bir canlı yayın açacağım arkadaşlar, anlatacağım. Artık ben <clears throat> yavaş yavaş neyse şeyle bahsedeyim canlı yayında.
Ona be. Bir ıslık çalıyor gibi oldu. Baykuş mu? Ha, baykuş mu? Bu sıcakta gündüzde pek ıslık çalıcı tutmaz yani. 40'a kadar çıktı arkadaşlar. Allah para. Özlemişim be. Bir haftadır arazi marazi yapamıyoruz. Bu bayan mı ya? Evet arkadaşlar, üzerindeki bayan şöyle postal zannettim ama değil. Oo, güzel para. Julio Donna mı? Ama Julio Donna değil. Güzel ama ha. Güzel güzel. Bir dahaki sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Rüzgar olmayacak vallahi, insan şeyler gibi oldum ha, Hintliler gibi. Karardım gittim ya. Kapatmasaydım videoyu. Şurada parayı buldum yer. Şurada 27 diyor ama 30'a falan çıkmıyor. Net sinyal şey değerli veriyor. Buna bakmak lazım. Şey yığını arkadaşlar, bu köstebek yığını. Bakın.
Köstebekler de bazen yüzeye bir şeyler atabiliyor. Köstebek yuvalarını toprağa boş geçmeyin. Evet. Çıkmış. Aha. Oo. Tam oradan görürüm. Şu taraf kırılmış, şu parmağımın o noktanın biri gitmiş. Bizans Ortodoks haçı arkadaşlar, küçük. Videoyu kapatmıyorum bari ya. Şöyle bir dolaşayım mı? Arkadaşlar kaç sene oldu video çekeli ben? 2011'de açtım kanalı yalnız. 2011'den beri video çekmiyorum. Daha sonra başladım. 2000 kaç diye? Kaç diyeyim ya 2000. Neyse. 2020'lerde falan iş yapmaya başladım ben ya. Video çekmeye herhalde. Neyse. Bayağı bir videom var. 500 küsur. İzleniyor az buz. Yine Allah'a şükür. Yani zannetmem ben bundan hiçbir şey kazanmıyorum. Hiçbir şey derken yani bir ayda 600-700 falan. Böyle bir. O da gittiğim yerlerdeki benim emeklerin parasını karşılamıyor bile. Yakıt parasını. Neyse önemli değil. Ben bu işi zaten maddiyat olarak değil de zevk için. Yani bir hobim, bir insanın bir hobisi olması gerekiyor arkadaşlar. İyi veya kötü bir yani bir hobisi olacak. Benim hobim de bu. Ben Ava gitmem. Balığa da gitmem. Pek bilmem yani. Balık zaten pek sevmem ben. Şeysi beni rahatsız ediyor, kokusu. Neyse. Kahveye falan gitmem. Ne bileyim. İçmeye falan. Böyle bir şeylerim yoktur. Burada bir sinyal mi var ya? Ama 14 falan değer satıyor. 14'ten direkt yüksek rakamlara. 50-60 rakamlara bu yani tenekedir. Boyalı teneke %90. O tip bir şey. Neyse. Sevdiğim için yaptım arkadaşlar ben bu işi. Bakın burada da eksi 11. Şurada. Yok ya. Çay yok. Bu zamanlara kadar geldik sizin sayenizde. Yine belli bir Allah'a bir şükür şeyimiz var. İtibarımız var. Param yok ama Allah'a şükür itibarım çok. Yani benim diyen bir zenginden itibarım daha fazladır. Allah'a bin şükür. Yani benim de vaktim olmaya başladı arkadaşlar yavaş yavaş. Sağlık sebepleri, ekonomi sıkıntılar. Vallahi çok zorlanıyorum. Çalışıyorum ama çalıştığım para da yetmiyor. İki tane çocuk. Ne? Neyse işte onu olayı çarşamba ya da çarşamba dedik ya. Çarşamba günü canlı yayın yapalım. O zaman anlatan arkadaşlar durumları. Şimdi yeni cihaz gelecek dedim. Benim işler çok karışık. Adama da diyemiyorum. Bu ne ya? Ha işte teneke. Abi gönder cihazı da diyemiyorum. Yani sallantıda. Adama da mahcup olduk. Neyse. Benlik bir şey yok. Hayat. Bu ne ya arkadaş? Bura kazılmış mı ya? Şurası kazılmış. Şurada sinyal var. 18 19 yok, buna bakmam ben bu. Şey. Alüminyum folyo. %90. Yani o rakamları, sinyali gördüm mü? Oh, başka bir şey değil.
Yine ben bu işi severek yapıyorum. Yapacağım da. Sağlığım el verdiği sürece. Güzel ses veriyor ya. 45-47. İçinde bir şey çıkmaz. Heh. Aynı. Şimdi bu teneke gibi bir şey demek, gazlı yerden çıkan gibi. Bak video açtık, bir şey de gelmez. Lan demin iki adım ileride de geldi. Neyse arkadaşlar ben. Pardon. Heh, tamam. Arkadaşlar şurada bir tarafı güzel veriyor, bir tarafı bozuk veriyor ama bakmak istiyorum ya. Ne bu? Köstebek yuvası. Aha. Bunlar ne? Bir tane toka. Şunu okucu. Demir, Bizans. Belli. Böyle köstebek yuvası gibi bir şey var. Evet. Mücahit. Şey diyor. Demir sinyal atıyor. Ha. Oo. Arkadaşlar. Birini deşmişler burada belli. İki tane okucu bak. Bu asker. Asker işi. Hadi bak. Aha bir sinyal daha.
Para mı o? Ya yüzük. Yüzükmüş bir zamanlar. Yüzükmüş. Yüzüğünü de bulduk. Yok. Yine de emin olamam. Evet, hiç sinyal gelmiyor. İki tane okucu. Toka. Bir de yüzük parçası. Bronz. Arkadaşlar burada bir sıkıntı olmuş. Mevzu olmuş. Burada birini harcamışlar belli. Neyse. Bunları da alayım dedim ha. Tarih tarihtir. Demir olsa alırım. Çantamda arkadaşlar şey var, su. Şimdi iki tane şey var. Bir buzlu su. Öyle dağ taş geziyoruz. Allah. Neyse arkadaşlar, yüksek bir tepedeyim ben. Rüzgar da rahatsız eder. Şimdi bir şey anlaşılmaz. Bir daha bir sinyal denk getirsem artık yavaş yavaş toplanıyorum. Ama şurada ağaç kesilmiş. Hemen dibinde şurada. 40, 41, 40-41 arası oynuyor bir şey.
Bakalım çıkmış mı? Çıkmış. Hadi bismillah. Aha, yine para. Ama bu. Bu ne ya? Osmanlı mı? Cumhuriyet dönemi mi? Parayı... Dur. Parayı toprak yemiş sanki ya. Şöyle baktım mı Cumhuriyet dönemine benziyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Toprak parayı yemiş. Şu tırtıklardan Cumhuriyet dönemi olduğu belli. Aynı dişli gibi. Ya arkadaş burası da yol geçen hanı gibi ha. Neyse, güzel para. Traktör tozu dumana katıp gidiyor. Şunu açayım ben. Haçına para burada arkadaşlar. Şunu da atayım içine. Evet. Bir videonun daha sonuna mı geldik? Geldik. Daha fazla kendimi zorlayamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Suyum bitti oldu. Hava çok sıcak. Neyse, bir daha video nasip olursa bir dahaki videoda görüşürüz. Herkes sağlıcakla kalsın. Allah'a emanet arkadaşlar.